Merhaba sevgili hanımlar. Süreyya'nın Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle iki şiş fiyonk nasıl yapılır onu göstereceğim sevgili hanımlar. Bakın iki üç tanesinin sayıları aynı. Şu iki e, tanesinin iki fiyonkunu nakovizonla yaptım. Biraz daha büyük geldi. Bunu da patikteki iple yaptım. Çok basit, çok kolay. Umarım beğenir. Sizler de benimle birlikte yaparsınız. İki buçuk numara şiş. Bir de yine bir tane daha patiklik iple yapıp sizlerle paylaşacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, örgümüze başlayalım. Çok az bir ip, böyle ipimizi katlayarak bakın bu şekilde üç tane ilmek şişimizin üzerine atalım. iki ve üç. Bakın üç tane ilmeğimi attım şişimin üzerine. İlk ilmeğimi örerek alacağım. Bakın bir, iki, üç tane ilmeğimi ördüm. Haroşa olarak ördüm. Dönüşümü yapıyorum ve burada ilmek arttıracağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimizi arkaya verip bakın bir tane ip doluyoruz. Bu şekilde. Bu ortada kalan birinci ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar ipimizi bir defa dolayıp son ilmeğimizi örüyoruz. üç ilmeğimiz burada oldu beş ilmek. Şimdi tekrar dönelim. Bu dönüşte hiçbir arttırma eksiltme yapmadan bakın bu şekilde ilk ilmeğimizi örmeden alalım. Burada ilmek arttırmıştık. Bakın bu şekilde düzenleyip çaprazından delik kalmasın diye arttırdığımız ilmek çaprazından ördüm. Tekrar ortadaki ilmeği örüyorum. üç. Bakın burada da bir tane ilmek arttırmıştık. Bunu da bu şekilde biraz genişletip çaprazından örerek son ilmeğimi de ördüm. Ve burada iki, dört, beş. Bu sırada hiç arttırma yapmadım. Evet, beş tane ilmeğimiz oldu. Şimdi tekrar bir sıra arttırmadan ördük. Bakın ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya verip bir tane daha arttırıyorum. Bir tane daha doladım. Yine devam edeceğim. üç, dört, beş, bir tane daha arttırıyoruz. altı ve yedi oldu. iki ilmek tekrar birini sağdan birini soldan arttırdık. Şimdi yine arttırdığımız ilmekleri örerek devam edeceğiz. İpimi arkaya veriyorum. Bakın burada arttırdığım ilmek var. Bu şekilde öne getirip çaprazından örersek arttırdığımız ilmekler delik olmayacak yerleri. üç, dört, beş, yine aynı şekilde çaprazını alacağım. Bakın arttırmamızı yapacağız. Pardon, arttırdığımız ilmeği öreceğiz. Ve bu sırada yine ilmeklerimizi tek tek ördük. Şimdi bir daha artırma yapacağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimi arkaya veriyorum. yedi ilmeğimizi şimdi dokuza çıkaracağız. üç, dört, beş, altı, yanlış saydım. iki, dört, altı, yedi. Bir tane daha doluyoruz. sekiz. Son ilmeğimiz dokuz. Şimdi bu dokuz tane ilmeğimizi tekrardan aynı şekilde örelim. Her sırada iki tane ilmek arttırıyoruz. Yine arttırdığımız ilmeği çaprazından örelim. Bakın bu şekilde. on bir ilmek olana kadar arttıracağız. Yine burada arttırdığım bir ilmeğim var. Bakın bu şekilde çaprazından alarak son ilmeğimi de aynı şekilde. Bakın iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmeğim oldu. Haroşa olarak örüyoruz sevgili hanımlar. Şimdi bir tane daha bu sırada artırmamızı yapacağız. İpimi arkaya verdim. Bir tane doladım. Şimdi sayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane ilmeğimiz kaldı. Hemen yanında yine arttırmamızı yapıyoruz. Ve on bir oldu. on bir tane arttırmamız yeterli olacak. Şimdi bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar arttırmadan, eksiltmeden örelim.
on bir ilmeğimiz olana kadar arttırdım. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Bu kadar yeterli. Şimdi eksiltmeye geçeceğiz. Örgümüzün ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimizi arkaya verip bir, iki. iki ilmeğimi birlikte alarak teke düşürüyorum. Bakın burada bir ilmek eksilttim. İlmeklerimizi sayalım. üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi buradan da üç ilmeğim kaldı. Gördüğünüz gibi bir, iki. Yine ikisini bir alıp burada da bir tane eksiltme yapıyorum ve son ilmeğimi çaprazından örüyorum. on bir ilmeğimiz vardı. iki, dört, altı, sekiz, dokuz kaldı. Şimdi hiçbir işlem yapmadan haroşa olarak bu sıramızı örelim. Bir sıra eksiltmeden arttırmadan ördüm. dokuz ilmeğimiz kalmıştı. Yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bakın hemen iki ilmeğimi tekrar eksilterek yediye düşüreceğim ilmeklerimi. üç, dört, beş, pardon beş tanesini ördüm. Yine ikisini bir alacağım. altı ve son ilmeğim yedi. Burada da yine bu sırada iki tane ilmek eksiltmiş olduk. iki, dört, altı, yedi ilmeğimiz kaldı. Şimdi bu sırada ilmeklerimizi tek tek örelim bu yedi ilmeğimizi haroşa olarak. Tekrar geldim yine örgümün ön yüzüne. Hep ön yüzünde eksiltmelerimizi yapıyoruz. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Bakın yine burada yedi ilmeğimi beş ilmeğe düşüreceğim. İkisini bir aldım. üç. Buradan da ikisini bir aldım. Yine tekrar eksilttim buradan. Bakın son ilmeğimi de örerek aldım. beş ilmeğim kaldı. Yine burada herhangi bir işlem yapmadan tekrar ipimi arkaya verip bu beş ilmeğimi öreceğim bu şekilde. üç, dört ve beş. Bakın gördüğünüz gibi beş ilmeğin üzerine. Şimdi üç ile başlamıştık. Yine üç ilmeğimizi bırakacağız burada. Birincisini örmeden aldım. İkisini bir, iki ilmeğim oldu. İkisini bir alarak üç ilmeğim kaldı. Bakın üç ile başlamıştık. üç ilmeğimiz kaldı. Şimdi bu sırada aynı ilmeklerimizi örelim. Örgümüzün ön yüzüne gelmek için bir örmeden aldım. iki, ve üç. Bir sıra bu şekilde örmüş olduk. Şimdi tekrar arttırmamızı yapacağız. Yani bunun gibi aynı bir tane daha yaprak şeklini verecek şekilde öreceğiz. Tekrardan ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın şimdi ipimi arkaya vereyim. Aynı başladığımız gibi arttırmamı yaptım. Hemen bir tane ilmeğimi örüyorum. Tekrar artırmamı yapıp son ilmeğimi örüyorum. Yine arttırmaya geçtim. beş tane ilmeğim oldu. Tekrardan ilk ilmeğimi örmeden alıp bakın bu arttırdığım ilmek doladığımın hemen çaprazından örerek bir tanesini ördüm. iki, tekrar bunun burada arttırma yapmıştık. Çaprazından örerek sıramı tamamladım. beş ilmek oldu. Şimdi yine arttırmamızı yapacağız. Bu şekilde on bir tane ilmeğimiz olana kadar arttırmaya devam edelim. on bir tane ilmeğim olana kadar arttırmamı yaptım. Şimdi tekrardan eksiltmeye geçeceğiz. Yine aynı şekilde alt kısmında nasıl yaptıysak ipimizi arkaya veriyoruz. İki ilmeği birlikte alıp bu tarafında bir tane eksiltiyorum. Tamamını haroşa olarak ördüm. Bunları böyle patiklerde süsleyebilirsiniz. Bakın yine iki, bir, iki ilmeği birlikte aldım burada. on bir ilmeğimi dokuza düşürmüş oldum. Şimdi düz bir şekilde bu dokuz tane ilmeğimi öreceğim. Çünkü bir sırada eksiltiyoruz, bir sırada normal haroşamızı öreceğiz. Evet, bu kalan dokuz tane ilmeğimizi ördüm. Şimdi tekrar eksiltmeye geçeceğim. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Her iki tarafı karşılıklı eksiltiyoruz. Bakın iki tane ilmeği yine burada teke düşürüyorum. Devam edeceğim. Bu sefer yedi ilmeğim kalacak. üç tane ilmeğim kaldı. Bu üçünden yine ikisini bir alıyorum. Ve yediye düşüyorum ilmekleri. Çaprazından ilmeğimizi atarak örelim. Tekrar bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Aynı şekilde bu yedi ilmeğimizi haroşa olarak örelim. Yani alt kısımda nasıl yapmışsak ikinci parçasını da aynı şekilde yapıyoruz.
Son ilmeğimi örmeden alıp devam ediyorum. Bakın şimdi beş ilmeğe düşüreceğiz. Yine birer tane ilk ilmeğimi örmeden alıp ikisini bir alarak devam ediyorum. Bakın yine burada üç ilmeğim kaldı. İkisini alıyorum. Teke düşüreceğim. Son ilmeğimi de örerek alacağım. Burada beş ilmeğimiz kaldı. Bu beş ilmeğimizi de tekrardan hepsini teker teker örelim. Bakın iki, üç, üç, dört, son ilmeğim de beş. beş ilmek kaldı. Şimdi üçe düşüreceğiz. üç ile başlamıştık. üç ile devam edeceğiz. Bakın ipimi arkaya verdim. İkisini bir, ikisini bir alıyoruz. Burada kalan üç ilmeğimiz. Bu üç ilmeğimizi de tekrardan bir kere daha örelim. Evet, şimdi kesme işlemini yapacağız. Kesme işlemini de bakın ipimi arkaya veriyorum. İlmeğimi aldım. Birinci ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi hemen onun içinden bu şekilde çıkararak son ilmeğimi de örerek bakın. Tekrardan buradaki ilmeğimi alıp diğer ilmeğimden çıkartıp ipimizi kopartacağız. Evet, fiyongumuz bu şekilde bitti. Şimdi bize birazcık ip lazım bağlamak için. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz sevgili hanımlar. Bakın şöyle az bir ip lazım. Şuradan keseceğim hemen ipini bağlamak için. Şöyle ipimizi iki kat yapalım. Şu ortasını zincir de yapıp koyabilirsiniz bağladıktan sonra. Bakın bu şekilde ipimizi saralım. Görüyorsunuz çok güzel yaprak fiyonk oldu. Dediğim gibi her şekilde kullanabilirsiniz. Bunu bağlayacağız buradan. Hemen arka kısmından. Hemen buraya ipimi kesip geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi yaprak fiyonkumuz bitti. Böyle de bir güzel taşla süsledim. Umarım beğenir. Sizler de benim ile birlikte yaparsınız. Evet sevgili hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. Huzurlarınızdan ayrılırken Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.